Gençler merhaba. Sizlere e, T Y T Türkiye geneli Kanguru Gençler denememizin kimya sorularının çözümlerini yapacağım. Arkadaşlar sekiz nolu sorumuzdayız. E, gençler soruda şu ifade ediliyor. Kimya laboratuvarında karbon tetraklorür su karışımını ayırmak isteyen bir öğrenci aşağıda görselleri verilen laboratuvar malzemelerinden hangisini kullanmalıdır? Arkadaşlar karbon tetraklorür arkadaşlar e, sıvı bir maddedir. C C L dört arkadaşlar sıvı bir maddedir. Organik gençler, organik gençler çözücüdür. Yani apolar bir maddedir arkadaşlar. Su gençler polar bir maddedir. Gençler birbiri içerisinde birbiri içerisinde içerisinde çözünmeyen çözünmeyen sıvılar arkadaşlar sıvıları gençler ayırma hunisiyle arkadaşlar e, ayırmaktayız. E, ve gençler ayırma hunisinde gençler yoğunluk farkıyla gençler yoğunluk farkıyla ayırma işlemi yapılmaktadır. Gençler burada cevabımız Denizli olmalı. Evet gençler, e, dokuz nolu sorumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar dokuz nolu sorumuzda atom ve yapısı ile ilgili gençler bir soru sorulmuş. Arkadaşlar bize K elementinin arkadaşlar K elementini bakın K arkadaşlar artı yüklü gençler elementimizin e, elektron gençler dağılımı bilindiğine göre K atomunun bir çekirdek yükü, iki kütle numarası, üç değerlik elektron sayısı bilgilerinin hangilerine ulaşılabilir arkadaşlar diye sorulmakta. Arkadaşlar şöyle varsayalım. Ee, gençler biz bu iyonun elektron dizilimine, elektron gençler diziliminin iki sekiz arkadaşlar olduğunu varsayalım. Bakın iki sekiz. Bu şekilde gençler olduğunu varsayalım. Arkadaşlar buradaki elektron sayımız kaç? on. Gençler elektron sayısını on aldığımızda bakın yükümüz artı bir. Elektron sayısıyla gençler yük toplamında arkadaşlar bu sonuç bize proton sayısını verecektir. Yani gençler biz bir elementin e, iyon halindeki arkadaşlar elektron dizilimini biliyorsak arkadaşlar proton sayısını yani gençler çekirdek yükünü hesaplayabiliriz. Gençler K iyonunun bize nötron sayısı arkadaşlar verilmediği için arkadaşlar burada kütle numarası hesaplanamaz. Gençler bizim bu elementimizin proton sayısı bilindiğine göre arkadaşlar proton sayısı bilindiğine göre biz bu elementin arkadaşlar değerlik elektron sayısını gençler hesaplayabiliriz. Arkadaşlar burada cevabımız bir ve üç olmalı. Yani gençler cevabımız Denizli.
Arkadaşlar on nolu sorumuza geçiş yapıyorum. Şimdi gençler bir görsel verilmiş bizlere. Arkadaşlar bu görselde e, bal, gliserin ve gençler su bulunmakta. E, gençler soru şöyle bir ifade kullanmış. Aşağıdaki, aşağıdaki şekilde bal, gliserin, saf su sıvıları aynı koşullarda, aynı anda, aynı eğimle beherden cam kaplara aktarılmaya başlanmıştır. Ee, buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar görsellere baktığımızda bakın. Balın arkadaşlar bu durumda gençler kabın içerisinde daha az aktığını gözlemlemekteyiz. Ee, arkadaşlar suyun daha fazla gençler aktığını gözlemlemekteyiz. Gençler gliserin arkadaşlar suya göre arkadaşlar kaba arkadaşlar daha az e, akım olmuş arkadaşlar. O zaman burada gençler balın e, gençler viskozitesinin gençler büyük olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar viskozite bir sıvının akmaya karşı gençler göstermiş olduğu dirençtir. Arkadaşlar bu görselde arkadaşlar bu görselde biz balın gençler viskozitesinin e, arkadaşlar en büyük olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar gliserin, gliserin daha sonra arkadaşlar e, viskozite gençler viskozite gençler su arkadaşlar şeklinde sıralama yapabiliriz. Gençler birinci öncülümüz doğru olmuş oldu. Arkadaşlar kimin viskozitesi fazlaysa onun moleküller arasındaki gençler çekim kuvveti daha fazladır. O zaman gençler buradaki ikinci öncülümüz yanlış oldu. Ee, gençler gliserinin akmaya karşı gösterdiği direnç baldan daha büyüktür diyor. Yani arkadaşlar gliserinin viskozitesinin arkadaşlar, arkadaşlar baldan daha fazla olduğu söylenmekte. Gençler görselde balın arkadaşlar viskozitesinin daha büyük olduğunu anlamaktayız. O zaman gençler üçüncü ifademiz de yanlış oldu. Gençler cevabımız burada yalnız bir olmalı. Gençler cevabımız Edirne. Arkadaşlar on bir nolu sorudayız. Gençler eşit kütlelerde alınan X ve Y iki maddeleri denklemine göre tepkime girdiğinde X'in tamamen tükendiği, Y ikinin ise yarısının arkadaşlar arttığı belirleniyor. Buna göre yargılarından hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakın soru bize yanlış sormakta. Gençler şöyle bir ifade gençler kullanıyorduk derslerimizde. Bakın arkadaşlar bir kimyasal reaksiyonda gençler reaktiflerden gençler herhangi biri gençler herhangi biri tamamen gençler tükeniyorsa arkadaşlar bu tepkime tam verimli gerçekleşmiştir. O zaman gençler birinci öncülümüzü cevap alamayız. Çünkü gençler bu ifade doğru bir ifade. Gençler soru bize yanlış sormakta.
Ee, gençler ikinci öncülümüze bakalım. Bakın arkadaşlar tepkime sonunda toplam kütle artmıştır arkadaşlar denilmekte. Şimdi gençler kütlenin korunum kanununa göre arkadaşlar toplam kütle gençler her zaman korunur. O zaman gençler e, bu ifade arkadaşlar yanlış bir ifade olmuş oldu. Gençler iki cevap alacağız. Arkadaşlar üçüncü öncülümüze bakalım. Bakalım. Ee, gençler soruya baktığımızda gençler soruyu gençler analiz ettiğimizde bakın X maddesi gençler Y maddesi. Arkadaşlar bunlar başlangıçta gençler başlangıçta eşit kütlede arkadaşlar alınmış. Bakın iki M iki M diyelim. iki M iki M arkadaşlar. Başlangıç kütleleri gençler iki M iki M olsun. Arkadaşlar oluşan bileşiğimiz X Y bileşiği. Şimdi gençler tepkimede X'in arkadaşlar tamamıyla gençler harcandığı ifade edilmekte. Arkadaşlar Y'nin ise kütlesinin gençler yarısı harcanmakta. O zaman arkadaşlar bakın bu bileşiğin içerisinde gençler X'in kütlesi iki M, arkadaşlar Y'nin kütlesi ise M olmakta. O zaman arkadaşlar bakın X burada gençler bir tane M, ee, gençler Y burada bir tane M. Arkadaşlar o zaman X'in atom ağırlığına iki M, gençler Y'nin atom ağırlığına ise M diyebiliriz. O zaman gençler üçüncü öncülümüzde arkadaşlar burada yanlış olmuş oldu. Evet gençler cevabımız burada Edirne olmalı. Arkadaşlar on iki nolu soruya geçiş yapıyorum. Gençler on iki nolu soruda aşağıda verilen moleküllerin hangisinde apolar kovalent bağ bulunur? Gençler kovalent bağ ametal ametal elementler arasında arkadaşlar ametal ametal arkadaşlar elementler arasında elektron ortaklaşması sonucu oluşan bir bağ türüdür. Eğer ametaller gençler ametaller aynı ise apolar kovalent bağdır. Gençler moleküldeki moleküldeki arkadaşlar ametaller farklı ise gençler buradaki bağımız polar kovalent bağdır. Bakalım şimdi gençler Bursa'ya bakalım. Gençler karbon bir ametal, gençler oksijen bir ametal. Arkadaşlar buradaki ametallerimiz farklı olduğu için gençler buradaki bağımız polar kovalent bağ. Gençler polar kovalent bağ. Gençler Adana'ya bakalım. Bakın gençler Adana'ya bakalım. Cevabımız gençler aslında Adana. Gençler N iki molekülünde bakın azot elementiyle arkadaşlar azot elementi gençler birbirine bağlanmış. Arkadaşlar aynı türdeki gençler ametaller birbirine bağlanıyorsa arkadaşlar o zaman gençler buradaki bağlarımız apolar gençler kovalent bağdır. Cevap arkadaşlar Adana olacak.
Arkadaşlar on üç nolu sorudayız. Gençler iki ayrı kapta eşit kütlelerde bulunan saf suya eşit kütlelerde alınan X ve Y tuzları atılıyor. Katı kütlelerin zamanla değişim grafiği gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadenin hangisi arkadaşlar doğrudur? Şimdi gençler sorumuzu şöyle kurgulayalım. Bakın. İki kabımız olsun arkadaşlar. İki kabımız olsun. Şöyle birinci kap, ikinci kap arkadaşlar. Birinci kap, ikinci kap. Gençler bu kaplarda ise eşit miktarda gençler sularımız olsun. Saf sularımız arkadaşlar olsun. O zaman buraya ben gençler yüz gram saf su koyduğumu düşünüyorum. yüz gram saf su. Gençler bu kaba da yüz gram arkadaşlar saf su gençler koyduğumuzu düşünüyoruz. Saf su. Şimdi gençler X için gençler konuşalım şimdi. Arkadaşlar X'i birinci kaba attığımızı düşünelim. Şimdi gençler X'i kırk beş gram hocam bu kaba koymuşuz. Gençler kırk beş gram X gençler bu kaba konmuş. Gençler bu kapta bakın bu kapta e, gençler grafiğe göre konuşursak on beş gram X <clears throat> on beş gram arkadaşlar X gençler yüz gram suda çözülmüş. on beş gram X yüz gram suda çözülmüş. Gençler otuz gram arkadaşlar X'imiz ise çözülmemiş. O zaman gençler bu çözelti doymamıştır diyemeyiz. Arkadaşlar Adana yanlış oldu. Gençler ikinci kaba bakalım şimdi. Arkadaşlar ikinci kaba ise kırk beş gram Y ilave etmiş olduk. Gençler Y'nin arkadaşlar tamamı burada gençler çözülmüş. Bakın kırk beş gram gençler Y, gençler yüz gram suda gençler suda çözülmüş oldu. Arkadaşlar bakın cevap arkadaşlar aslında ortaya çıktı. Gençler Y, gençler Y'nin arkadaşlar kütle yüzde derişimi gençler X çözeltisinden büyüktür arkadaşlar. Bu gençler doğru olmuş oldu arkadaşlar. Ee, gençler burada daha fazla gençler Y çözdüğümüz için arkadaşlar Y'nin Y'nin kütlece gençler yüzde derişimi arkadaşlar X'in gençler kütlece hocam yüzde derişiminden daha fazladır arkadaşlar. O zaman gençler cevabımız Deniz arkadaşlar olmuş oldu. Evet gençler on dört nolu soruya geçiş yapıyorum.
Arkadaşlar on dört nolu sorudayız. Gençler sorumuzda şu ifade ediliyor. H C L, H B R, H I asitleri ile ilgili yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar bize buradaki verilen asitler gençler, gençler yedi A grubunun arkadaşlar asitleri olmakta. Gençler yedi A grubu halojenler grubu olarak bilinmektedir. Halojenler grubu arkadaşlar olarak bilinmektedir. Gençler yedi A grubundan flor, klor, brom arkadaşlar iyot elementleri gençler bulunmakta. Arkadaşlar bu elementlerin hidrojenli bileşikleri asitik özellik göstermekteydi. H F, H C L, H B R ve gençler H I. Arkadaşlar bu grupta aşağı doğru indikçe bizim asidik kuvvetimizde artış göstermekte. Bakın asidik kuvvet artar arkadaşlar. Asidik kuvvet artar yorumunu arkadaşlar yapmaktayız. Gençler o zaman birinci öncülümüz doğru oldu. Arkadaşlar ikinci öncülümüz yanlış. Neden arkadaşlar? Çünkü benim e, arkadaşlar H I asidimin gençler asidik kuvveti arkadaşlar diğerlerinden gençler daha fazladır. O zaman gençler bu ifade yanlış olmuş oldu. Arkadaşlar üçüncü öncülümüze bakalım. Gençler üçüncü öncülde bakın. Derişik çözeltileri gümüş metaliyle arkadaşlar hidrojen gazı açığa çıkarır gençler ifadesi kullanılmış. Arkadaşlar e, şöyle bir bilgiye sahibiz. E, yarı soy arkadaşlar metaller bakın civa, bakır ve gençler gümüş. Gençler yarı soy metaller arkadaşlar yapısında gençler yapısında oksijen gençler bulundurmayan arkadaşlar asitler arkadaşlar tepkimeye giremezler. Bundan dolayı gençler böyle bir e, gençler tepkime olması gençler beklenemez. O zaman gençler üçüncü öncülümüzde yanlış. Arkadaşlar cevabımız arkadaşlar burada yalnız bir olmuş oldu.